Sesli Hikayeler. Eser: Başı Dumanlı, Karnı Yılanlı Kız. Konya Masalları. Karatay Belediyesi Yayınları. Yazan İsmail Detseli. Seslendiren Zeynep Akyüz.
Bir varmış, bir yokmuş. Öyle bir zamanmış ki Allah'ın kulları çokmuş. Yaşamak hem kolay hem de zormuş. Bir köyde yaşayan çok mütevazı bir aile varmış. Ama köyün öyle kazanç getirecek bir kaynağı yokmuş. Aile hem topraktan hem de canlı maldan yoksunmuş. Bu güçlüklerle hayat sürüp giderken bir gün ani bir hastalıkla yatağa düşen ailenin direği olan anaları ölüvermiş. Bu olaydan sonra evin ihtiyar babası üç tane delikanlı oğluyla çaresizce kala kalmış. Aradan biraz zaman geçmiş. Köyde gelir yok, gider çok. Zorluklar baş göstermeye başlayınca babayla oğulları bir akşam toplanıp istişare etmişler ve bazı kararlar almışlar. Oğulları babalarına çaresizliklerin, zorlukların, yoklukların yaşandığı, doğup büyüdükleri köylerini terk edip şehre göçmeyi teklif etmişler. Ama yetmişlik dede bu teklife hoş bakmayıp itiraz etmiş ve "Bakın yavrularım, ben bu yaştan sonra nereye gideyim? Koşsam tutamam, tutsam eğleyemem. Tanımadığım, bilmediğim insanlar içerisinde emsal garibi olurum. Yaşamım zehir olur. Şehre ayak uyduramam. Siz gidin, çalışıp rızık kazanıp gelin. Getirdiğiniz paraları ben biriktireyim. Ömrüm yeterse bunlarla büyükten küçüğe doğru hepinizi evlendireyim" demiş. Böyle demiş demesine de asıl mesele kardeşler arasında birlik olmamasıymış. İki büyük kardeş en küçükleri olan Memili'yi babalarının kendilerinden biraz daha fazla sevdiğini zannederek onu kıskanırlarmış. Onun için demişler ki, "Baba, Memili daha küçük. Nereye gidip de çalışacak? Nasıl para kazanacak? Gideceğimiz yerlerin durumu meçhul. En iyisi Memili senin yanında kalsın. Sana hizmet etsin. Biz gidip çalışalım." Memili böyle bir teklifi kabul etmeyince aralarında anlaşmazlık çıkmış ve her biri ayrı ayrı yönlere, doğuya, batıya, güneye giderek köyden uzaklaşmışlar. Güneye doğru giden Memili bir beldede yemyeşil ormanlar, verimli tarlalar görmüş. Saf saf sağa sola bakınırken bir bahçe içerisinde güzel bir ev görmüş. Evin perdeleri kapalıymış ama bacasından duman tütüyormuş. Memili bütün cesaretini toplamış ve evin kapısını çalmış. İçeriden nur yüzlü bir hanımcık çıkmış ve "Buyur yavrum" demiş. Memili kadına, "Anneciğim sen yalnız mısın? Kimin kimsen yok mu?" deyince kadın, "Var yavrum var ama emmin yakındaki şehre at arabasıyla satmak için sebze götürdü. Akşama gelir. Oğlumuz, uşağımız da köy işlerini sevmeyip bizleri terk ettiler. Şehre göçtüler. Sen kimsin, necisin yavrum, ne ararsın buralarda? İn misin, cin misin, hangi köydensin, anan atan yok mu?" diye sormuş merakla.
Memili, onur yüzlü, tatlı sözlü kadına halini arz edince kadıncağız onu çok sevmiş, saflığına, dürüstlüğüne inanmış ve eve buyur kuzum demiş. Ama temiz süt emmiş, güzel terbiye görmüş olan Memili, yok anacığım, emmi gelmeden ben eve girmem. En iyisi ben şuralarda biraz vakit geçireyim. Emmi eve gelince tekrar gelirim demiş ve evin önündeki tarlaya doğru gitmiş. Kadının, gel kuzum karnın açsa yemek koyayım, karnını doyur ısrarlarını da dinlememiş. Tarlayı şöyle bir dolaşan Memili bakmış ki tarlada sebzeler var ama çok bakımsız. Her yeri ot çöp kaplamış. Orada eline geçirdiği bir çapa ve kürekle başlamış sebzelerin diplerini tımar etmeye. Onun hareketlerini evinin penceresinden hayranlıkla seyreden evin nurlu kadını güzel bir yemek hazırlayıp tarlada çalışan Memili'ye götürmüş. Uzun yoldan gelen ve aç olan Memili güzelce karnını doyurmuş ve çalışmaya devam etmiş. Aksilik bu ya, akşama kadar beklemesine rağmen evin reisi Kerim Ağa eve dönmemiş. Evde yalnız olan kadın her ne kadar ısrar ettiyse de oğlan eve girmemiş. Bu durum evin hanımının Memili'ye bir kat daha güvenini sağlamış ve kadın ona evladı gibi bağlanmış. Memili, kadının verdiği bir iki bürümcekle tarlanın bir kenarında sabahlamış. Sabah erkenden kalkıp tarlada olgunlaşmış olan sebzeleri bulduğu kasalara ve çuvallara toplamaya başlamış. Memili bu işlere hiç yabancı değilmiş. Çünkü bunlar da köyde her zaman yaptığı işlerdenmiş. Evin kadını Zahide Ana ile misafir Memili, sanki anaoğul gibi hem çalışıp hem de evin reisi Kerim Emmi'nin geç kalmasına üzülmüşler. Öğle vaktini biraz geçerken Kerim emmi tek atlı arabasıyla bahçeye girmiş ve atını "Dürs" diye durdurup arabadan inmiş. Nur yüzlü hanımı Zahide yenge hemen şefkatle, merakla kendisini karşılamış. "Hoş geldin evimin direği, gecikmen beni telaşlandırdı. Hayrola beyim" deyince kocası, "Hiç korkma güzelim. Ben kaçın kurasıyım, bana bir şey olmaz. Malımız erken satılınca bekleyip kasalarımızı da alıp gideyim diye düşündüm. Kabzımal efendi misafir etti, onun için kaldım" demiş. Bu arada Kerim emmi kenarda ellerini önünde kavuşturmuş vaziyette tevazuyla duran Memili'yi görmüş. Yanına yaklaşıp dikkatlice yüzüne bakmış. Memili utanarak yüzünü kaldırmadan "Hoş geldin Kerim emmi" deyivermiş. Zahide yenge beyine, "Bu genç dün bu vakitler kapımızı çalıverdi. Ben derim ki bu bize Allah'ın bir lütfudur. Bu genç dün bu vakitler kapımızı çalıverdi. Ben derim ki bu bize Allah'ın bir lütfudur. Bu temiz, utangaç, terbiyeli, temiz süt emdiği davranışından belli olan delikanlı, ona çok ısrar etmeme rağmen sen evde olmayınca eve girmedi. Bir battaniye verdim, dışarıda yattı. Ama bak tarlaya, bir günde nasıl düzen verdi, bir gör. Şehre götürmen için sebze ve meyve yolluklarını bile hazırladı. Sen yine de delikanlıyı yanına alıp gelmişini geçmişini, soyunu sopunu sor" deyince Kerim emmi, "Kurtlar gibi açım. Hemen biraz yemek hazırla. Delikanlıyla hem yiyelim hem de konuşalım" demiş. Hemen atı arabadan salıp ahırına çekmişler ve yemlemişler.
Kerim emmi ile Memili zaten hazır olan nefis yemeklerle donanmış sofraya oturmuşlar. Yemek yerken Kerim emmi, Memili'nin soyunu sopunu, ailevi durumunu en ince teferruatına kadar öğrenmiş. Hanımı gibi hikayesini dinlediği Memili'yi candan sevmiş. Bu sevgi, saygı ve hoşgörü içerisinde onunla tam bir yıl birlikte çalışmış. Onlar Memili'yi evlatları gibi, Memili de onları ana ata gibi sevmiş. Mevsim ertesi yıl yaz olunca bir akşam yemeğinden sonra Memili, ana baba gibi sevdiği aileye yanlarından biraz ayrılıp köyüne gideceğini söylemiş. Ağabeyleriyle bir yıl sonunda köye gelip buluşma sözleri olduğunu anlatıp müsaade istemiş. Kerim emmi ısrar etmiş. Ben seni burada evlendiririm. Bu evlerin sahibi olursun. Her ne kadar bizim oğlumuz, kızımız varsa da bak hiç gelip gitmezler. Halimizi hatırımızı sormazlar. Onlar başka şehirlere yerleştiler. Burada kaldığın bir yıl içerisinde seni yöremizde herkes tanıdı ve sevdi. Her kızı olan sana vermek ister demiş. Ama Memili, Kerim emmi sözüm var, babama gitmem lazım. Kısa zaman sonra yine sizin yanınıza döneceğim diyerek kararını bildirmiş. Emmisi ona fazla para vermeyi teklif etmiş. Memili parayı almak istememiş ama Kerim emmi ısrarla cebine 300 akçeyi koymuş. Neden vermesin Kerim emmi? O gelince işleri çok düzelmiş, kârı çoğalmış. Üstelik karı koca her zamankinden de az yoruluyormuş. Memili bir sabah erkenden köyünün yolunu tutmuş. Yolda babasını, yurdunu yuvasını, ağabeylerini düşünürken bir bakmış ki yakınında küfürlü gürültüler ve sesler gelmiş. O tarafa yönelmiş ve yeni öldüğü belli olan kefenli bir ölüyü mezardan çıkarmış olan iki kişinin onu yerlerde sürüdüğünü, dövdüğünü, olmadık işkence ettiklerini görmüş. Adamların yanına varıp, "Etmeyin ağalar, yapmayın. Bu ölüden ne istersiniz? Yazık değil mi?" deyince adamlar, "Bu adamın bize 300 akçe borcu vardı. Ödemeden öldü. Onun için hıncımızı alıyoruz. Sen bu işe karışma, git yoluna" demişler. Vicdanlı ve merhametli biri olan Memili bu durumdan çok müteessir olmuş ve adamlara, "Ben bu 300 akçe parayı size ödesem bu adamın cesedini bırakır mısınız?" demiş. Adamlar, "Tabii bırakırız. Bizim derdimiz para. Yoksa ne yapacağız bu leşi?" demişler. Memili, Kerim emmiden aldığı 300 akçeyi gözünü kırpmadan adamlara vermiş. Onlar da ölüyü öylece bırakıp gitmişler. Memili adamın cesedini güç bela mezarlığa taşımış. Onu kabrine yatırıp üzerine örtmüş. Daha sonra huzurlu bir şekilde ama beş parasız olarak köyün yolunu tutmuş. Bizim gönlü zengin Memili böyle hayırlı bir iş görmenin mutluluğu içerisinde köyüne gelmiş ve ayrılırken verdikleri söze uyup köye gelmiş olan ağalarıyla buluşmuş. Memili ağaları ve çok sevdiği babasıyla sarmaş dolaş olmuş. Doğrusu bu buluşma iyi niyetli olduğu için görülmeye değermiş. Ailenin tamamı bir araya gelince hasretlik konuşmalarından sonra büyük oğul söz alarak "Hadi bakalım kardeşlerim, kazanıp getirdiğimiz paraları babamıza verelim" demiş. Cebinden çıkardığı 300 akçeyi babasına uzatmış ve "Babacığım, işte bir yıl boyunca ben bu kadar kazandım. Bunu kazanmak için de çok ağır işlerde çalıştım. Alın terim var bu parada" demiş.
Ortanca oğlan da aynı sözlerle giriş yapıp, "Baba, ağam gibi ben de zorluklarla 300 akçe kazandım. İşte para, buyur," demiş ve o da parayı babasına vermiş. Hepsi pür dikkat küçük Memili'ye bakıyorlarmış. Memili utana sıkıla söze girmiş. "Babacım, ağalarım gibi ben de 300 akçe kazanmıştım ama yolda gelirken bazı olaylar oldu. Parayı onlara verdim. Şimdi 5 param yok," demiş. Bu söze öbür ağabeyleri gülmüşler ve ben kazanamadım, çalışmadım, gezdim tozdum, yattım yattım geldim desene lan. Boş yere bizleri kandırmaya çalışma. Zaten sen hep bizden geçindin. Hiçbir işe kıyasıya çalışmadın ki bugüne kadar. Ama bundan sonra kendi başının çaresine bakacaksın. Seni biz beslemek mecburiyetinde değiliz. Sana 5 para yardım etmeyiz demişler. Zaten babamız şimdiye kadar seni çok şımarttı. Şimdi de bunun cezasını çekeceksin deyince olanları dinlemekte olan baba ihtiyar bir aslan gibi yerinden fırlayıp kalkmış ve adeta kükremiş. Bana bakın, Memili oğlum asla yalan söylemez. O ne diyorsa doğru söylüyordur. Bu dediklerine ben inanıyorum demiş ve bir ata her evladını aynı sevgiyle sever ama evlatlarında bu sevgiye layık olması gerekmez mi diye de onları iğnelemiş. O gece büyük kardeşler ayrı bir odada, babasıyla Memili de bir odada baş başa yatmışlar. Babası Memili'ye sarılıp, "Kuzum, bu ağabeylerin seni kıskanıyorlar, hem de dışlıyorlar. Eğer gidip çalıştığın yer ve insanlar iyiyse yine onların yanına dön. Ben senin iyi olmanı isterim. Sana da sonuna kadar güvenirim demiş. Memili babasına çalıştığı yerdeki Kerim emmiyi, anası kadar sevdiği Zahide yengeyi anlatmış. Meğer çok umur görmüş babası. Kerim emmiyi tanıyormuş. Aman yavrum, onlar soykök insanlar. Sen oraya dön. İyi halinle devam et. Allah seninle beraber olacak. Ben nasıl olsa gelir geçerim. Zaten yaşım çok ilerledi. Aman sakın yerini, yurdunu da kardeşlerine söyleme. Bunlardan sana bir kötülük gelebilir diye tembih etmiş. Sabahleyin erkenden kalkan Memili, ağalarım ben sizi ve babamı gördüm. Artık gitme zamanıdır. Babam size emanet. Gözüm arkada kalmaz. Sizler evlenin, babamı da biraz idare edin. Ben kendimi toparlayınca babamı da yanıma alacağım. Zaten köyümüze de çok uzak bir yerde değilim diye ağzından kaçırıvermiş. Ağaları da bu durumu pek sevinçle karşılayınca onlara veda edip babasının ve ağalarının ellerini öpmüş ve evden ayrılmış. Hiç vakit kaybetmeden soluğu Kerim emmisiyle Zahide anasının yanında almış. Onun dönüşü Kerim Ağa'nın evinde bir bayram havası estirmiş. Ama insanların içerisinde gizli bir düşünce varmış. Bizim Memili köyüne gittiği zaman Kerim emmilerin evinde de bazı olaylar vuku bulmuş. Kerim emmilerin şehre göçmüş olan oğlu hanımıyla beraber ana babasını ziyaret için köylerine gelmiş ve birkaç gün kalmış. Bu ziyarette evin, tarlanın, bahçenin düzenli oluşu bunları etkilemiş ve sebebini sormuşlar. Ana baba da Allah'ın lütfuyla evlerine Memili adında bu tarla tapan işlerini çok iyi bilen bir genç geldiğini söylemişler.
Memili'nin çok temiz, terbiyeli, helal süt emmiş bir aile çocuğu olduğunu, Memili'yi en az evlatları kadar sevdiklerini söylemişler. Ana babasının bu kadar övgüsünü alan delikanlının durumu onları hem kıskandırmış hem de bir burukluğa sebep olmuş. Bu duygularla şehre dönmüş olan kıskanç Tolgay'ın şehirde işleri de pek yolunda değilmiş. Memili tekrar çalışmaya geldikten sonra ana baba bildiği Kerim emminin evinde işlere daha bir iştahla sarılmış. Günler geçtikçe kârları artmış, ünleri etrafa yayılmış. Aradan 3-4 ay kadar zaman geçince kıskanç Tolgay baba evine çıkıp gelmiş. Memili onu da çok saygıyla karşılamış, hürmette kusur etmemiş. Ama ne var ki Tolgay Memili'yi hiç sevmemiş. Bu arada büyük ağabeyi Memili'ye haber vermeden evlenmiş. Tabii evlenince evde nüfus artmış. Gelir olmayınca, iş olmayınca, parasız kalınca babalarını soru yağmuruna tutarak Memili'nin yerini öğrenmişler ve Memili'yi Kerim emminin evinde bulmuşlar. Çok darda olduklarını, babalarınınsa çok ihtiyarladığını söyleyip Memili'den yüklüce bir para talebinde bulunmuşlar. Memili ağası Kerim emmi'den yalvarıp 1000 akçe almış ve onlara vermiş ve "Amanın babama iyi bakın" deyip köyüne göndermiş. Onlar gidince Kerim emmi Memili'yi yanına çağırıp "Oğlum, bu senin ağalarının da benim oğlumun da seni öyle göründükleri gibi sevdiklerinden şüpheliyim. Aman kendine dikkat et. Bunlar sadece senin işinden ve parandan faydalanmak isterler. Bunlara karşı kendini iyi koru" diye ikaz etmiş. Memili, "Korkma Kerim emmi, Allah doğruların yardımcısıdır. Bana bir zarar veremezler" demiş. Bu güzel günler fazla sürmemiş. Gerek köydeki Memili'nin kardeşleri, gerekse Kerim emminin haylaz oğlu sık sık buraya gelip bunların kazançlarına el koymaya başlamışlar. Memili'nin babası vefat edince artık kardeşlerinin kinini önleyecek kimse kalmamış ve iki bunlar, bir de Kerim emminin oğlu Tolgay bir yerde buluşup Memili'yi bir dağ başına çağırmaya, onu öldürmeye karar vermişler. Kerim Ağa'nın malına, mülküne ve parasına sahip olmak için anlaşmışlar. Bir kış günü kardeşlerinden küçüğü soluk soluğa gelip demiş ki, "Babam çok hasta, seni görmek ister. Hadi ağandan izin al, köye gideceğiz." Bunu duyan Memili de hemen hazırlanıp ağasından biraz daha para almış. Kerim emminin "Gitme yavrum, ben bu işte bir hile seziyorum" demesine aldırmadan Memili kardeşiyle yola düşmüş. Susuz bir vadiye geldikleri zaman kardeşleri ve Kerim emminin oğlu Tolgay tarafından yolları kesilmiş. İki kardeşi karşılayanlar her ne kadar gülüşseler, size şaka yaptık deseler de Memili'nin içine bir kurt düşmüş. Meğer bunlar hep beraber birleşip Memili'ye bir oyun oynamak için karar almışlar. İlk önce pek belli etmeseler de Memili işi fark etmiş ama ne yapacaklarını bir türlü kestirememiş. Yanlarında bulunan yemekleri yemişler. Bulundukları yer susuzmuş ve sadece bir kuyu varmış. Memili'ye "Sen en küçüğümüzsün, git şu kuyuya in, bize su çıkar, şu kabı doldur" demişler ve eline bir çömlek vermişler.
Beline ip bağlanan Memili kuyuya inmiş. Suyu doldurduktan sonra "Beni çekin ha, suyu doldurdum" demiş ama çeken olmamış. Az sonra da kuyunun ağzı büyük bir taşla kapatılmış. İnerken az bir aydınlığı olan kuyu görünmez olmuş. İçeride çaresiz kalan Memili kalleşliği anlamış ama artık çok geç olmuş. Köye geri dönüp Kerim emmiye babasının ölümüne çok üzülen Memili'nin dağlara çıkıp gittiğini, çok aramalarına rağmen bulamadıklarını söyleyip yalandan ağlamışlar. Burada birilerinin çalışması gerektiğini söyleyip Memili'nin bir büyüğü olan ortanca oğlanı Kerim emmiye işçi olarak vermişler. Kendi oğlu ve diğer ağabey ayrılıp gitmişler. Kerim emmiyi ve Zahide anayı aralıklarla zehirle veya başka bir yöntemle öldür diye ortanca oğlanı tembih etmişler. Onlar ölünce Memili ile Kerim emminin dürüstlükle çalışıp kazandığı bütün paraları üçü pay etmeyi planlamışlar. Aradan birkaç gün geçince Kerim emmi, "Bu yeni işçiyi hiç gözüm tutmadı hanım, kovacağım" demiş. Zahide yenge, oğlun da iyi olduğunu söyledi. Biraz daha sabır göster bey demiş. Ama tecrübeli Kerim Ağa oğlanın bakışlarındaki kini sezmiş. Kerim emmi satış için şehre bazen kendisi gidermiş, bazen de Memili'yi gönderirmiş. Ama bu oğlana güvenememiş. Hep onu şehre gönderip kendisi evde kalmaya başlamış. Ama satılanlardan hiç para gelmez olmuş. Bir gün öğleye doğru arabasız tek başına çıkıp gelen yeni işçi Hasan, "Aman Kerim emmi, at hastalandı, arabayı çekmez oldu. Yakın bir yerde kaldım. Gel bir çaresine bakalım" demiş. Adamı bahçeden uzaklaştırıp tarlanın epeyce uzağına götürmüş. Adam bakmış, araba filan yok. Hasan yanlarındaki uçurumu işaret etmiş ve "Araba aha buraya uçtu" demiş. Kerim emmi tam bakarken ardından itekliği vermiş. Kerim emmi uçurumdan aşağı düşüp ölmüş. Tekrar eve gelen zalim gaddar Hasan, Zahide anayı "Kocan hastalandı" diyerek kandırmış ve aynı yere götürmüş. Onu da aynı akıbet bekliyormuş. "Bak kocan aşağıya uçtu" diyerek onu da uçuruma atmış ve arabayı da yanlarına yuvarlamış. Daha sonra Kerim Ağa hanımıyla arabasının uçuruma yuvarlanması sonucunda ölmüşler diye şaiya çıkarmış. Oğlu gelmiş ve cenazeler defnedilmiş. Memili'nin abileri ve Tolgay amaçlarına ulaşarak paraları bölüşmüşler. Kardeşleri ve Kerim Ağa'nın oğlu tarafından hileyle kuyuya atılıp üzerine bir taş kapatılarak ölüme terk edilen Memili, suyun üzerinde akşama kadar ayaklarının gücü nispetinde kenardaki duvara tutunarak beklemiş. Çaresiz kalınca kendinden geçmiş ve nihayet ölümü kabullenip kendini suya bırakıvermiş. Uyanıp kendine geldiği zaman ölümle hayat arasında bir rüya gördüğünü zannederek şaşkınlıkla bakmış ki bir pamuk döşek içerisinde yatıyormuş. Dalgın bir şekilde çevresine bakınmış. Yatağının kenarında çeşitli yemekler, sebzeler ve meyveler varmış. Memili, "Evet ben öldüm, burası da cennet herhalde" diye düşünmüş. Artık vaktin gece mi gündüz mü olduğunu bilmiyormuş. Ama yakınlardan bir ses gelmeye başlamış.
Yanında bir adam belirmiş ve "Dostum, yemeklerini yemedin mi, beğenmedin mi? Ne istersen söyle, onlardan getireyim" demiş. Memili tanımadığı bu adama hayranlıkla bakmış ve "Ben öldüm mü, sağ mıyım, neredeyim?" demiş. Adam, "Sen kardeşlerinin attığı kuyudasın ama ben de senin dostunum. Sen ölü değil dirisin. Biraz sabretmen lazım. Sen sabırlısın biliyorum. Bütün ihtiyaçlarını ben karşılayacağım. Sonra seninle ortaklık yapacağız. Şimdiden söyleyeyim, ikimiz ortak olacağız ama benim dediklerimi uygulayacağız. Sen sadece paralara ve kazanca ortak olacaksın, anlaştık mı?" demiş. Memili olur demiş. Zaten başka çaresi de yokmuş. Tam 6 ay boyunca bu konuşmalar ve gelip gitmeler devam etmiş. Ama Memili'ye dışarıya, gün yüzüne çıkmak yokmuş. Nihayet bir gün vaktin ne zaman olduğunu bilmediği bir anda her gün gelen arkadaşı elinden tutmuş ve "Sen kendini serbest bırak, bana teslim ol, artık gün yüzüne çıkıyoruz" demiş. Uçar vaziyette o derinlikten çıkıp bir müddet sanki gökyüzünde uçuyormuş gibi gitmişler ve zenginlikler ülkesi olduğu belli olan bir yere inmişler. Şehrin kıyısında köhne bir binaya yerleşmişler. Bir iki gün sonra dışarıdan gürültüler, sesler gelmiş. Memili açık olan pencere gibi yere uzanmış ve dışarıya bakmış. Birkaç atlı güzel giyimli adam, "Padişahımızın cadı güzel kızına talip olanlar varsa yarın sarayın önüne gelsinler" diye bağırıyormuş. Memili adamlar görmesin diye hemen içeri çekilmiş. Arkadaşı akşam yine gelmiş ve "Nasılsın, bir değişiklik var mı, ben yokken bir şey oldu mu?" diye sormuş. Memili atlıların söylediklerini ona aktarmış. Arkadaşı, "Tamam, işimiz düzene giriyor" demiş. Bu sözlerden bir şey anlamayan Memili nasıl düzen diye sormuş. Arkadaşı da "Hani sen karışmayacaktın ortak" deyince Memili boynunu bükmüş ve kendini kurtaran adama itaat etmiş. Ertesi sabah arkadaşı Memili'yi yanına alıp saraya gitmişler. Giderken arkadaşı "Sen padişahın kızına talip olacaksın" demiş. Memili de "Yahu ben garip yoksul bir gencim, bana padişah kız verir mi?" demiş. O da "Verir verir, kıza başka talip yok zaten" deyince Memili "Neden, kız çirkin mi?" demiş. Adam "Hayır, çok güzel ama tehlikeli, sen talip ol, gerisine karışma" demiş. Sabah olunca bizim Memili erkenden sarayın bahçe kapısına dikilmiş. Ama gizli ortağı ortalıkta yokmuş. Onu saraya kadar getirip ortadan kaybolmuş. Memili'den başka kıza talip olan kimse yokmuş. Orada bulunan sarayın adamları "Al sana bir ölüm kurbanı daha" diye gülüşmeye, fısıldaşmaya başlamışlar. Ama Memili bunlara pek aldırış etmemiş. Sarayın penceresinden dışarıda olanları seyreden padişah bir tek adamın geldiğini görünce onu yanına çağırmış. Bakmış ki gelen kişi çok güzel, saf bir delikanlı. Padişahla Memili arasında şu konuşmalar geçmiş. "Hey cesur genç! Benim kızımı şimdiye kadar alıp da gerdeğe giren gençler hep sabaha ölü çıktılar. Sen bunu duymadın mı?" "Duydum padişahım." "Peki neden bu maceraya evet deyip geldin? Neyine güvenirsin sen?" "Efendim, ben bir yüce Allah'ıma, bir de temiz ve saf kalbime güvenirim."
Peki, Allah yardımcın olsun. Kimin kimsen, anan baban yok mu? Yok efendim. Peki paran, pulun var mı? Yok padişahım. Kızınızı verirseniz bir hayat kurup gücüm yettikçe çalışıp onu beslerim. Ben çok çalışkanım, her işi bilirim. Hadi bakalım. Ben hazırlıkları yaptırayım. Yarın gelini almaya gel. Evin nerede? Şehir dışında bir iş ortağım var. Daha hiçbir alışveriş yapmadık ama onunla geleceğim gelini almaya, demiş ve Memili huzurdan ayrılmış. Eve gelmiş ve olanları arkadaşına anlatmış. Ertesi gün kırda yayılmakta olan bir kır eşeği tutup gelin almaya gitmişler. Huzura çıkmışlar. Gelinliklerle donatılmış kızı padişahın sarayından alıp kır eşeğe bindirmişler. Padişahın verdiği bir karyola ve birkaç eşyayı da alıp gitmişler. Padişah hep ölen damatlara alışık olduğu için bu düğün ve gelin işini çok da önemsememiş. Akşam olunca gerdeğe girmeye hazırlanan Memili'ye ortağı demiş ki, "Ey arkadaş, gerdeğe beraber gireceğiz." Memili şaşkınca "Neden?" diye sormuş. Adam, ortak değil miyiz?" deyince Memili, "Mal ve paraya ortak olabiliriz ama bu hanım işi, ya sen al ben vazgeçeyim ya da sen çekil ben alayım" demiş. Adam, "Olmaz, beraber gireceğiz, yoksa ortaklığı bozarım" deyince Memili çaresiz razı olmuş. Arkadaşı, "Ben odaya önce girip karyolanın altına yatacağım, siz sonra gireceksiniz" demiş ve öyle yapmışlar. Gecenin bir vakti olunca o güzelim kız değişmiş ve hırçınlaşmış. Yüzü cadı şeklini almış, tırnakları uzamış, saçları ürpermiş. Kocasının üzerine çıkıp boğazına o uzun tırnaklarıyla saldırmış. Ortağı karyolanın altından çıkmış ve kızın tırnaklarını kesiver, kız sakinleşir demiş. Bu olay sabaha kadar 3-4 kere tekrar etmiş. Ama damat sabaha sağ çıkmış. Sabah erkence gelen padişahın adamları bakmışlar ki damat sağ. Hemen padişaha müjdeyi ulaştırmışlar. Padişah damadının şehir kıyısındaki köhne evine pür neşe içerisinde koşmuş. Gerçeği kendi gözüyle görüp kızının durumunu sormuş ve sağlık haberini alınca damadının yanına çağırmış. Geçmişte ölen damatlarının çokluğunu anlatmış ve sağ kalmasının sırrını sormuş. Damadı, padişah babasına hiç ortalıklarda görünmeyen gizli ortağının olduğunu, yaşamını ona borçlu olduğunu anlatıp evin alt katındaki gizli bölmeyi göstermiş. Fakat padişah oraya bakmış, buraya bakmış, adamı görememiş. Bunun gizli bir adam ve insanüstü bir özelliğe sahip olduğunu anlamış ve aramaktan vazgeçmiş. Damadına dönüp nerede yaşamak istediğini sormuş ve "Dile benden ne dilersen" demiş. Memili, "Sağlığın bizim için yeterlidir padişahım" demiş. Ama padişah bu mütevazılığı kabul etmemiş. İçinden geçeni iste diye ısrar etmiş. Memili de büyük adamlar ne münasip görürlerse evlatlar ona rıza gösterirler demiş. Padişah etrafına emirler yağdırmış ve damadıyla kızına 40 kasa altın ve mücevher verilmesini emretmiş. Ayrıca birer de süslü eğerli binek atı, gizli ortak için de bir at hazır edilmesini emretmiş. Padişahın emri hemen yerine getirilmiş ve Memili ile kızına istediğiniz yerde yaşamaya serbestsiniz, yolunuz açık olsun demiş. Yola çıkan gelinle oğlan yöreden çok fazla ayrılmadan ortağı yanlarında belirmiş ve bir müddet konuşmadan yola devam etmişler.
Bir çeşme başına gelince durmuşlar. Ortağı Memili'ye, "Hadi ortak, ayrılık vakti geldi. Kazandıklarımızı bölüşüp ayrılalım" demiş. O da rıza göstermiş. Altınları, mücevherleri bölüşmüşler. Sonra kıza gelince Memili, "Aman ortağım, kız bölüşülür mü? O benim helalim, eşim, malların hepsi senin olsun. Benim malda, parada gözüm yok. Sen malları al, bana sadece eşim kalsın" demiş. Adam, "Hayır, kızı bölüşmeyeceğiz. Bu şimdiye kadar 300 gencin ölümüne sebep olmuş. Bu cezasını çekecek. Şayet vereceğim cezadan sağ kurtulursa senin olsun. Ölürse kaderine razı ol" demiş. Ve oradaki atın birinden yükü indirip kızın belinden bağladığı urganı atın terkisine bağlamış. Kıza atı kamçılayacağım, kendine mukayyet ol deyince tam kamçıyı kaldırıp ata deh diyecekken kız öyle bir iç çekmiş ki göğsündeki o şeytan fırlamış. Hemen Memili'ye saldırmak istemiş. Bunun olacağını bilen gizli ortak daha atik davranıp cadıyı elindeki kılıçla parçalamış ve ellerini kaldırıp Allah'a dua etmiş. Memili'ye de seslenip "Gel ortağım, karını al, mallarını altınlarını al, yoluna devam et. Ama şu nasihatimi tut. Kerim Ağa'nın memleketine git. Kardeşlerini tatlı sözle oradan uzaklaştır. Kötülüğe meyletme. Kötülük hep kötülüğü çağırır" demiş. Memili, "Olmaz, senin bu mallarda çok emeğin var, hakkını al" dese de adam, "Yok yok, sen benim kimliğimi merak ediyor musun" demiş. Memili, "Evet, hem de çok merak ediyorum" deyince adam, "Ben ilk kazandığın 300 akçeyi verip alacaklıların elinden kurtardığın ölüyüm. Ölülere para pul lazım olmaz. Haydi yolunuz açık olsun" diyerek ortadan kaybolmuş. Şaşkın şaşkın baka kalan Memili, karısının ikazıyla kendine gelmiş. Hanımıyla birlikte Kerim Emmi'nin köyüne gelip yerleşmişler. Büyük bir saray yaptırıp oraya oturmuş. Ama kardeşleri yine merak etmeye başlamışlar. Kadınların kendi aralarındaki bir sohbette Memili'nin karısı tanımadığı ağabeylerinin karılarına hikayeyi bildiği kadarıyla anlatmış. Onlar da bu gelenin Memili olduğunu anlayıp kocalarına söylemişler. Bunca yaptıklarına karşılık Memili'nin bu olgun davranışı karşısında utanmışlar ve köyü terk etmişler. Memili ile karısı da ömürlerinin sonuna kadar doğan güzel kızları ve oğullarıyla mutlu mesut bir hayat yaşamışlar.
Sesli Hikayeler. Eser: Başı Dumanlı, Karnı Yılanlı Kız. Konya Masalları. Karatay Belediyesi Yayınları. Yazan: İsmail Detseli. Seslendiren: Zeynep Akyüz.